Ben size eve giriyorum ya.
Adam mı geldi lan? Kastı burası baya.
Aynen biraz kastı.
Ben indim ya ondandır.
Evet baba ondan da.
Ağır adam indi ya. Ağır abi.
Şeklimiz yeter ya. Tamsın. E hadi bakayım bugün de tamsın.
Tam tabancanın dipçiğini zor buldum.
Hı?
Tabancanın dipçiğini zor buldum. Buldum. Şey bile yok. Nenin adı? Çanta bile yok.
Ben üç level çanta buldum.
Şu an loot'unu biraz daha artırsalar ne kadar güzel olur ya.
Beden felaket. Oğlum ben niye üşüyorum ya?
İçiyorum. Ben kapıyı açtım buradan da ondan sigara içiyorum.
Aa, kapat abi ya.
Çok soğuk oldu değil mi? Kapatayım dur.
Evet.
Için kapatayım.
Kapadın mı?
Evet kapadım.
Aa, biraz sıcak oldu da dedim. Mesela
<chuckles> Siktir git amına koyayım.
Two thousand years later.
Nasıl şimdi olayımız?
Aha bot. Şu botu vurun ya.
Tamam tamam içinden geçtin tamam.
Ya botlar zaten dört mermide falan ölüyor ya Ufuk.
Bırak o benim elleme.
Sen bir saattir bunu mu tarıyorsun?
Ee, doksan mermi attım ya. Sekiyor.
<chuckles>
<laughs> Oğlum.
O da sana sıkıyordu yalnız haberin olsun.
<laughs> Lan nerede?
Sen yatınca görünmeyeceğini mi sanıyorsun oradan?
Ulan
Kalk lan oradan. Oğlum beş tane A K mermisi yedin de ölmedin. Yuh be abicim.
ben A K aldım ya yeter. Ben tepeye çıkıyorum gene. Aa Scorfield'ı buldum. Scofield. Netflix izleyenler bilir.
Profil candır ya. Ama toptur.
Evet toptur. Ama candır ama toptur.
Yani. Kendisi açıkladı zaten ya.
Ha ya top ya. Belli zaten tipinden andırıyor ama ama toptur.
Tabii canım.
Nedir?
Ya buçuk. Bir yat aşağıya.
Ne ara bot çıkardı.
Valla skopsuz atarım sana. Bir geriliyoruz bir insan gibi.
Tamam haritadaki botları bitirdik ya birader.
Allah hepsi buraya çıkmış lan. Bir de maske yapmış kendine.
Allah Allah ya niye böyle oldu ya?
İsteme. Aha, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Umut geç yerine.
Nerede?
Geliyor, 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 geliyor.
Yok yok gözükürler geçme.
Geçti geçti artık o ya.
Kanka geliyor. Dur, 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 hiç şey yapma, geliyor.
Kanka direkt tarayacağım.
Geldi.
Bekle bekle kap.
Tarama, tarama. Zinciri patlasın, zinciri patlasın.
Kanka kaçar kaçar.
Aa, iki, üç kişi bunlar. Dört kişi, dört kişi. Bekle. Atladı. Sağa geçti, şu tarafa geçti.
Tamam bittiler bittiler.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Oğlum ne çabuk bitti lan.
Aa
Kanka uzun sürdü bu sefer.
Enerjime
Arapları öldürdük lan. Arapları öldürdük lan.
Uzun sürdü bu sefer ya.
Kardeş elimde Uzi var. Gel.
Ben yoktum ya oradan o yüzden. <chuckles>
Şey ya kanka biz daha ya Oğuz yedi altmış iki lazım mı diye sormuş.
Allah doğru lan.
Ben de ben getirip sana vereyim dedim, yerimi kaybettim.
Hayır ben istemedim ya.
Ya bu loot'a kurban olurum ben ya.
Güzel, güzel bir silahla.
Sen nasıl bir tatlı bir şey. Adamlar da var ya her şeyi bulmuş ya.
D P'yi bari alayım ya.
Biri kaçıyordu suya da kaçamadan vurdum onu ya.
Depar o, dikkat et. Ee, bana ne lazım?
Bana kompresör lazım.
Kom.
Budamacı lazım. Budamacı.
A few moments later.
Araba geldi.
Araç geldi.
Nerede?
Ya.
Arka mı?
Kayaya kaçtı ya.
Yukarı kaçtı, yukarı.
Darlar bizi ha.
Aynen.
Rush yapmamız lazım arabayla ya da.
Yaklaşalım biraz diyeceğim ama.
Bak, motor geldi. Buggy geldi.
Nerede?
Araba gitti. Bunlar gibi arkadaşı galiba ya.
Hangardalar. Hangarda.
Kanka bir yerden açık verecekler. Hadi bakayım.
Ya smoke atak mı? Yola doğru gidelim mi?
Arabamız yok değil mi? Evet, nasıl bir şey yapacağız?
Şurada. Mavi hangarlarda, mavi kutularda, mavi kutularda. Depoyla benzinliğin arasında.
Çünkü Oğuz tek sen ha, basma basma kanka basma tek sen. İki kişi onlar.
Bak hele hangarın arkasında mavi araba var ha. Bunlar kalabalık.
Kankam buradalar hala.
Karşıya geçeceğim de sağ taraf var ya.
Ananı sikeyim, kendimi yaktım ya.
Biri baygın, biri baygın beni düşürüyor. Biri baygın.
Yapma be. Kendimi yaktım ya.
S G atsanıza. S G at.
Yok mu şey?
Bende yok vallahi.
Tamam gel kaldım gel.
Şeyde de var beyler. Tepeden de iniyor şuradan.
Geri gitti o.
Bu adam direkt öldü ha.
Hangisi?
Benim öldürdü. Ha iki kişi vardı öldü.
Oğlum zaten ikisine ben sıktım lan.
Tamam iki kişi öldü.
İkisine altı x spray attım ben.
Adam.
Adamlar tepede.
Kankam şeyde var. Tepede var ha.
Bir şey yok ya bunda.
Tepede var da. Araba var burada ya.
dört x var burada, iki x var.
beş elli altı var mı ya?
Ben hepsini saldım.
Var bende.
Ufuk aldı onları ya.
Atsana Ufuk biraz. Fazla atma. Fazla atma dedim. Attın. Atayım mı? Sende kaç tane var Ufuk?
yüz kırk.
Tam şurada tepede vardı ha.
Al al. Dur.
Arabayla basalım mı orayı yoksa?
otuz tane versen yeter ya.
Al. Al.
Ya yoksa alana gidelim ya. altı yüz metre.
Arabayla gidelim gel, araba var arkada.
Ya da arabayla şu arkandaki tepe var ya tepe.
Arabaya gelin. Arka, onları arkalayalım ya. Gelin gelin arabaya gelin.
Aynen. Devam devam. Aha benim mouse dönmüyor. Tamam şimdi düzeldi.
Arkadan darlayalım onları. Biraz yakın geçeceğim ha ona göre. Dur şu yeleği alayım geleyim ben ya. Yeleğim pert. Tamam.
O kadar vurdum adamlara ya.
Oğuz sende araba.
Devam devam.
Bana ne zaman geçti? Ha.
Ben indim ya arabadan. Biraz yakın oyna da. Oradalar mı değil mi bakarız.
Bak.
O bu araba buraya nasıl geldi?
<laughs> Falan.
Tamam. Bak, sikerleri gidiyor.
Aa orada orada orada.
Kankam burada bak köşede. Hii. Dur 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 dur. Yakın geçeceğim, yakın geçeceğim. Tara abi tara tara.
Devam devam devam.
Yapmadım.
Tamam öldü. Direkt öldü bu.
Nerede öbürkünler?
Furi.
Bu adam mı bunlar?
Furi kardeşim. Çakma Furi.
Bir bakın bakalım.
Aşağı atladı o ya. Ha. Gömül.
Aha drop attılar arkamıza. Bak hele yakın mı bu?
Kanka aşağı atmışım. Dur kanka ben gitmeyeceğim.
Yani altı var bunda.
Seni aşağı atarım.
Alırım kimse kullanmaz.
Altı.
A few moments later.
Şeye basacağız abi.
Şeye uzağız ya. Çok uzağız.
Bak şimdi uçuracağım ben onu oraya. Hii. Pardon.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Vallahi uçurdun ha. Camman bırakmadan.
Oha iki tane atmışlar ha baykuş.
İki tane atmışlar ya. Adamlar çılgın ya.
Kanka
Farm tarafı değil mi? Aa farm.
düşüyor bak, gördünüz mü? Drop düşüyor.
Hmm.
Yakın yakın.
Ben basıyorum boost'umu.
Ee, tepe soldan gitsene soldan.
Yok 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 uzak daha uzak.
Uzak mı bayağı? Tepeden
Uzak uzak.
Dur, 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 dur,
atmışlar onlar ya. Şu tam şuradan atmışlar bak.
Kanka ya alttan ya da soldan oyna. Direkt gitme.
Soldan git.
dur, dur acele etmeyin. Ha solumuz var.
Solda da adamlar var.
Adam var.
Solu sol. Hiç oraya gel.
Kanka aralanacağız aralanacağız. Sağa in sağa sağa.
Kanka evin gördünüz gördünüz.
Sağda da adamlar var. Oraya değil, oraya gitme gitme. Sağa dön.
Sağ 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 aşağı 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 şuraya.
Aha adamlar şurada.
Aşağı aşağı.
Direkt bas, direkt bas.
Devam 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 devam.
Durayım mı basayım mı?
Devam devam devam.
Bas bas.
Devam devam devam.
Olur.
Devam çok açız çok açız devam.
Abi sağ sol yapsanıza, sağ sol sağ sol.
Tamam. Şşş.
Ya zaten uçuyoruz.
A, a, şey kanka alana gir alana alana.
Dur sakin.
Soldan alana gir. Aynen buradan gir alana. Aynen burası güzel tamam.
Hayır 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 hayır.
Aa güzel kahvaltılık bir şey yaptım gel. Çok güzel.
Benzin bitti.
Var var benzin var götürür bizi ya.
Şey yapsana, şu tepeye doğru gitsene. Şu karşıdaki tepeye doğru.
E, sağ mı?
Sağ tepeye mi?
Aynen.
Hayır alan orası.
Alanda alanda.
Ya da gidelim.
Tam alan orası.
Tamam gideyim gideyim gideyim. Benzinimiz bitiyor. Gerçi on, aha bitti. Hadi yavrum.
Şurada sıkanlar vardı ya. Onları arkalarız var tepeden.
Kanka şu anda hepsi bize gelecek. Oğlum niye indin? Kim o atlayan manyak? Ufuk mu? Oh harika.
Kaskımı aldı ya.
Sana bayağı sıktı galiba lan.
Aynen aynen bayağı sıktı. Kask, direkt kaska sıktı.
Buradan çok güzel bir şey atarım.
Bak tanktalar tanktalar.
Aha tankta la bunlar. Kardeşim. Tara patlatın patlat patlat.
Neredeler la? Konum atın.
Sol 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 burada burada.
Karşıda.
İndi.
Aha araba gidiyor, araba gidiyor. Bir de araba gidiyor. Drop'ta araba var şu an. Oğlum tank nerede? Tankı göremiyorum ben.
Soldan
Tank dümdüz bize
Drop.
gidiyor, soldan gidiyor.
doğru geliyor bize doğru geliyor.
Bir tanesi de tarlada.
Geldi.
Drop araba sağa gidiyor.
beş elli altı var mı ya fazla?
Kanka araba gidiyor.
Yok.
Araba,
Yok ki bende seksen tane.
araba gidiyor.
Kanka kafayı çıkarmaya gelmiyor ya.
Bir tane body yedi.
Abi hiç göstermeyin düşmeyin bu adamlar bize gelecek.
Şu anda şurada biri.
Bunların ekip arkadaşlar dağınık abi birini düşürsek düşen biter yani.
Kayada bak, kayada.
Uf uf uf.
Düşen biter.
Ağacın orada ya. Ufuk gösterme Ufuk. A V M'si var, gösterme. Ben şey yapacağım ya.
Baktan görüyor galiba.
Darlayacağım arkadan da siz şey yapın. Üçünüz orada bekleyin. Ben şu karşıdan darlayacağım. Mantarda.
Şey <clears throat> keskin nişancı tüfeği olan varsa sekiz var elimde. sekiz veririm.
Bu ağaçta. Ağaca geldi kankam. Adam headshot'lı iki tane.
Kanka çok gösteremiyorum. Bir saniye bile durmayın.
Yedi kırmızı body yedi. Kırmızı yedi. Bak hele sağdan yemiyor.
Kankam şu altımda.
Ben görüyorum onu da. Şimdi de görüyorum.
Oy o bana vurdu, ben ona vurdum ya.
Gel gel.
Aa solda.
Gel. Geriye doğru gel. Geriye doğru gel.
Baygın çaldım.
Benim de o. Arabada kaçıyor. Tamam bitti.
O da öldü.
Bitti bitti bitti.
O da öldü. Helal, süper. Abi lootlar lazım. Çabuk on saniye.
Beni bir izlesen var ya.
Gördüm.
Teklide kaldı. Adam beni vuramadı.
Atla arabaya.
Oğuz'u alabiliyor musunuz? Oğuz.
Allah Allah. Arabada benzin yok. Yapma yapma.
Kanka bu alan çok pis vuracak galiba ya.
Aynen.
Gerçi kitim mitim var ya, ben girerim de.
Alan
Şu arkadaştan silah istiyorum ben ya. Kardeşim sende A V M var değil mi?
beş elli altı alın ya. Bende de yok ha. elli tane var bende.
Bende beş elli altı hiç kalmadı.
Toplam doksan dört mermi var.
gelsene benden.
Alan geliyor. Ben alana doğru koşuyorum ha.
Önümüze bu tarafa araba araba gitti ha.
Kaskım var, ne yeleğim var.
Buraya mı?
Bu taraflara araba gitti.
Ben koşuyorum alana doğru.
Aa burada şey var. otuz tane mini ile beraber şey var. beş elli altı.
Ben alıyorum. Bende hiç yok ya.
Kulübede kulübe kulübeyle kar var lan.
Aldım aldım. Bunlar yeri yatmışlar ha belli.
dört versus dört mü kaldı şimdi? Bir altımızdaki bir ekip kaldı ya.
Kanka bak bu tarafa gitti adamın biri.
Ulan biz onları arkalayacak bunlar, onlar bizi arkalıyormuş.
Gördüm adamı karşıda. Şurada.
Gör, aynen.
Koşuyor bak.
Gördüm.
Body yedi. Hop. Bir tane body'si var.
Bu direkt öldü.
Lan kardeşim hepiniz tek mi girdiniz ya?
O zaman tepemizde olabilirler.
Hayır hayır o değil o.
Sen hangisini vurdun?
Kıyafeti o değil. Hayır hayır ben kulübeyi vurdum.
Tamam.
Şuradaydı.
Tamam tamam orayı vurmuşlar ya. Ben body shot vurdum oraya. Burası şey mi?
Nerede bu adam ya?
Ha, Toki tarafı. Toki de olabilir aslında. Atış geldi. Şuradan atış geldi.
Suruculu geldi.
Evet.
One man squad mı girmiş lan bunlar böyle?
Çılgınlar ya. Kardeşim neredesiniz ya? Toki misiniz lan yoksa?
Kardeşim yengem kurudu ya.
Pusucular.
Araba geliyor.
Araba.
La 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 la.
Ya.
Hepsine de vurdum Umut. Ha ben
Kanka az daha indiriyordum onu. Ben mermi değiştirdim son anda.
Oğlum ben de kulübede A V M bulmuşum kulübede ya.
<laughs>
Hay Allah'ım ya.
Adam beni ezecekti. Ağaç olmasaydı ezecekti. Allah'tan ağacın arkasında.
Fark ettim ya. Güzel oyundu ya.
Beğeni atın beğeni arkadaşlar, unutmayın.
Beğenileri unutmayın.
Artı yirmi üç verdi ya.
altı yirmi üç ne kardeş?
İyi taşta artık burada zor.
Ben elmasım, bana ne yirmi üç?
Ay. Kaç kill yapıyor toplam? yedi, on üç, on yedi, on sekiz. Vay on sekiz kill ha.